İnsanlık tarihi boyunca insanların en temel sorunlarından bir tanesi olan biz bu dünyada niçin varız? Neden yaşıyoruz? Öleceksek tüm bu çektiklerimiz niye ve bu kötülükler niçin hep var, niçin engellenmiyor? Temeli imtihana dayanan bir sistemde imtihan başlamadan imtihanın sonuçları açıklanmaz, değil mi? Yani işte diyelim ki üniversite öğrencileri Haziran'da sınava girecekler. Başvuruları yapıyorlar. Bir ay sonra herkesin bu sınavdan ne kadar puan aldığını devlet açıklamış olsa insanlar ne der? <laughs> Ya bu nasıl bir şey? Yani daha sınav tarihi bile gelmedi. Hangi öğrencinin geçtiği, hangi öğrencinin nereye yerleştiği, hangisinin geçemediği nasıl ilan edilebilir? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz derler, değil mi? Şimdi eğer sistemin temelinde imtihan varsa hiç kimsenin henüz bu imtihan başlamadan önce ne olacağı, hatta bu imtihan bitene kadar kazanıp kazanmadığı belli olmaz. Bu temel ilke. Bu ilkenin olmazsa olmaz bir başka uzantısı da imtihana girecek olan insanların imtihana çalışarak girme iradesini kullanabileceği gibi çalışmaması, hatta imtihana girip boş kağıt verme hürriyeti de olur. Nitekim Rabbimiz işte tam da bu noktada her türlü imkanı sağladığını, doğruları insanlara açıkladığını ama buna rağmen asla zorlama yapmadığını, dileğinin Allah'ın dinine göre yaşayacağını, dileğinin de kendisine verilen bu hayatta istediği şekilde yaşayacağını söylüyor. İşte bunun en temel ilkesi Bakara suresinin 256. ayeti. Rabbimiz orada la ikrahe fiddin diyor. Yani Allah'ın dininde zorlamanın hiçbir türü olamaz, düşünülemez, yapılamaz, uygulanamaz demek. Niye? Çünkü Allahu Teala zaten böyle yapmadığını söylüyor. İnsanlara da bu konuda benim yapmadığımı, benim izin vermediğimi siz asla yapamazsınız diyerek imtihanla alakalı kısımlar hususunda hiç kimseye herhangi bir ikrahın yapılamayacağını, zorlamanın mümkün olmayacağını Rabbimiz bize söylüyor. Bu en temel ayetlerden bir tanesi, dinde zorlamanın hiçbir şeklinin olamayacağına dair. Yani hiçbir şekilde ne inanç açısından, ne ibadetler açısından, ne de bunları ifade etme açısından. Bu eğer ihlal edilirse fesadın en büyüğü olur. Fesadın en büyüğü de insanların kalitesinin ve fıtratının bozulması demek ki bunun dini literatürdeki karşılığı da münafıklıktır. Bir toplum için en büyük kanser hücresi, o toplumu mahveden en büyük kanser hücresi münafıklıktır. Yani ikiyüzlülüktür. İçinin ayrı, dışının ayrı, söyleminin ayrı, düşüncesinin ayrı olan insanlardan oluşan bir cemiyet hastalıklı bir cemiyettir. Böylesi bir hastalığa fırsat veren ortam da baskı olur. Sen eğer benim dediğim gibi düşünmezsen, benim yaşadığım gibi yaşamazsan ben sana bu hayatı zindan ederim dediğinizde işte size artık orada münafıklar türeyen bir toplum oluşturmaya başlarsınız. Bu yönüyle din hürriyeti toplumdaki dengelerin bozulmaması için alınmış en büyük ilahi tedbirlerden bir tanesidir. Rabbimiz bunu Yunus suresinin 99.
Ayetinde ifade ediyor. Yani hem inanç hem ifade özgürlüğünün ne kadar önemli olduğunu mealen okuyorum. Tercihi size bırakmayıp da Rabbin yapsaydı yeryüzünde olanların tamamı kesinlikle inanırdı. Yani Allah'ın buna gücü yetebilir, sistemini böyle de kurabilir. Milyarlarca, trilyonlarca farklı sistem kurmaya yetkin bir varlık istediği gibi sistemi kurabilirdi. Herkes mümin olsun derdi ve herkes mümin olurdu. Ama Allah-u Teala diyor ki böyle yapmadım. Durum böyleyken mümin olsunlar diye bu insanları sen mi zorlayacaksın? Muhammed Aleyhisselam'a da Kur'an-ı Kerim'deki pek çok uyarı hep bu sebeple geliyor değil mi? Yani sen kendini niçin harap ediyorsun? Niçin bu kadar kendini yiyip bitiriyorsun? Senin görevin sadece doğruları insanlara duyurmak. Yoksa onları topyekün bu dine sokmak, mümin yapmak, Müslüman yapmak böyle bir görevin yok. Zaten böyle bir şey de olmayacak diyerek hem kişilere hem topluma bu konuda çok önemli bir şey vermiş oluyor Allah-u Teala. Diyor ki durum böyleyken mümin olsunlar diye bu insanları sen mi zorlayacaksın? Allah'ın zorlamadığı, emretmediği sistemi sen mi kuracaksın? Böyle bir şey olmayacak. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında insanlık tarihi boyunca da hiç böyle bir şey olmamış yani. Hatta genele bakıldığında doğruların etrafında olan insanlar batılın etrafında kümeleşen insanlara göre hep az olmuşlar. Yani bu da bir esasında insanlık tarihinin özeti. Yine Rabbimiz Nahil suresi 93. ayetinde şöyle buyuruyor. Allah eğer size bırakmayıp da tercihi farklı bir şekilde yapsaydı tek bir topluluk haline getirirdi hepiniz. Yani hepiniz robot gibi, bir fabrikanın bantından çıkmış gibi hepiniz mümin olurdunuz, Müslüman olurdunuz. Ancak Rabbimiz öyle bir tercih hakkı veriyor ki tercihini hidayetten yapana o kapıyı sonuna kadar açıyor. Dalaletten yana tercihini yapana da o kapıyı açıyor ve iznini veriyor. Ve devamlı da vele tüselünne ammâ kuntum ta'melun. İşte yaptıklarınızdan dolayı sorgulanacaksınız. Yani niçin Rabbimiz bu özgürlüğü vermiş? Çünkü imtihan edeceğim diyor. Yaptığınız şeylerden imtihan edeceğim. Dolayısıyla hidayeti tercih eden ve hidayeti benim tarafımdan onaylananlar cennete gidecek. Dalaleti, kötülüğü tercih eden ve benim tarafımdan da evet bunlar hakikaten kötü insanlar deyip hesabı kesilenler de yine bu imtihanın sonucu olarak cehenneme gidecek diyor. Sistemini bu şekilde özetlemiş oluyor.